OSMEK'le Hobi Saati'ne hoş geldiniz. Bugün Bartın işi tel kırma yapacağız. Tabii her zaman olduğu gibi yine bir konuğumuz var. Konuğumuzu tanıyalım.
Ben Özlem Yugaç, evliyim, iki çocuk annesiyim. Yolum OSMEK kursunda Selma hocamla kesiştiğimden beri tel kırma üzerine tekniklerini uygulayarak üretim yapmaktayım.
Teşekkür ederiz. Bu sizin başarınız Özlem Hanım. Peki siz neler hazırladınız bugün?
Ben teşekkür ederim. Ben bugün e, takı düşünmüştük hocam. Bir kolye tasarladım. Daha önceden de başladığım iki renkli, şöyle göstereyim.
Şimdi, şimdi önce isterseniz bir malzeme tanıtımı yapalım. Ee, seyreden izleyicilerimiz.
Tabii ki.
E, e, kasnağa ihtiyacımız olacak. Küçük boy kasnak. Bugün çünkü takı göstereceğiz. Kare tül, petek tül, ikisine de oluyor tel kırma. Altını kaplamamız için siyah likralı kumaşımız var. Nakış makasımız var. Tellerimiz, gümüş ve bakır tellerimiz var. Ve takılarımız var. Evet Özlem Hanım şimdi tel kırmayı size gösterecek.
Tabii hocam. Ben daha önceden hazırlamış olduğum iki renkli oval konseptli bir kolye tasarladım. Şimdi ben size nasıl başlandığını anlatmak istiyorum. İlk önce kasnağımızı düzgün bir şekilde, çok büyük bir çalışma yapmayacağımız için tasarruf ederek kasnağımızı takıyoruz. Telimize kısa tutuyoruz. Özellikle ilk başlayanlar için daha kolay olması açısından şu şekilde telimizi iğnemize geçiriyoruz. Baştan başlarken öğret- hocamın da dediği gibi kareye ya da peteğe çalışıyoruz. Ben bugün peteğe çalışmayı tercih ettim. Herhangi bir yerden ortalayarak şöyle telimizin üzerine üç adet gelecek şekilde iğnemizi geçiriyoruz. Yukarıda çok az miktarda bırakıp hafiften kıvırıyoruz. Telimize yön veriyoruz. Battığımız yerin bir kutu altından tekrar çıkıyoruz. Şimdi çıkış yaptığımız yerin tam karşısına tekrar batıp en alttan gördüğünüz yerden telimi çıkartıyorum. Burada oluşan bağın altından tekrar geçiş yapıp telimi alttan çekiyorum. Fazla çekmiyoruz. Bu arada tüller yırtılmaya uğrayabiliyor.
Tel kırmayı kırış tekniğimiz çok hafif, tırnağımızın düz yüzeyine bastırıp sallayıp ve telimizi kopartıyoruz. Ben şimdi iki renkli çalışacağım için ikinci telimi alıyorum. Tekrar bir boşluk bırakarak yanına batıyorum. Bu arada tülleri çok çekmiyoruz hocam.
Şimdi,
Çünkü bu çok karşılaştığımız bir şey. Hem tül büzülüyor hem de yırtılmaya uğrayabiliyor.
şimdi ben de petek tülü hazırladım. Özlem Hanım kare tüle gösteriyor. Petek tülümüzü küçük kasnağımıza gerdik. Tel kırma iğnemizi telimize taktık. Bu teli çok nazik davranacağız. Kırışmaması lazım. Tellerimizi kısa kesiyoruz. Aynı Özlem Hanım'ın yaptığı gibi petek tülde üçe üç çalışıyoruz. Kare tülde üçe beş çalışıyoruz. Hatta şurada işlem basak, basamaklarımızı göstereyim.
Evet.
Bu petek tül işlem basamakları. Şimdi yukarıdan petekten girdim. Üçüncü petekten çıktım. Geriye döndüm. Karşı ortaya çıktım. Daha sonra şu işlemi yap, yapıyorum. Şuradan üçüncüye girip alttan çıkıp teli kırıyorum. İşlem bu. Şimdi ben de petek tüle başlıyor, başlayayım.
Ama hocam çok zevkli işlemesi. Ben ilk yaptığım andan beri çok büyük bir zevkle işliyorum ve değişik şeyler çıkartmak çok hoş oluyor.
Dediğim gibi telimizi nazik davranıyoruz. Telimiz hep üstte kalacak. İğnemizin tutuş şekli şöyle. Özlem Hanım tel, Bartın işi tel kırma.
Evet, Bartın tel kırma beni çok etkiledi.
Sizi çok etkiledi ki devam etmişsiniz, ilerlemişsiniz. Bunlar da Özlem Hanım'ın hünerleri.
Elimden geldiğince. Çünkü hep aynı olanı yapmayı sevmiyorum hocam. Değiştirerek, kendimden bir şeyler katarak yapmayı daha çok seviyorum.
Evet. Şimdi teli çektikten sonra kırma işlemini yaparken orta parmağımıza telimizi iyicene kırılana kadar şöyle telimiz kırılıyor.
Bir tane daha gösteriyorum. Hemen yanından çıkıyorum. Bir petek atlayıp yanından çıkıyorum. Yukarıda kıvıracak kadar pay bırakıp geriye dönüyorum. Yan orta petekten çıkıp yeniden üçüncü petekten aşağıya. Gördüğünüz gibi tel hep yukarıda.
Evet.
Ağırdan alıyorum arkadaşlar ve kırıyorum telimizi. Şimdi ben olan takıları tasarlamaya başlayayım. Onları montalamaya başlayayım. Özlem Hanım devam etsin göstermeye. Şimdi işli olan tel kırmamız, şu kolyemize şunu montalayacağım.
Alabilirsiniz.
Kolyelerimizin iç aparatları olur, üst aparatları. O üst aparata bu tel kırmayı yerleştireceğim. Evet Özlem Hanım, gelelim size. Neler yaparsınız evde?
İlk başta benim için boş kaldığım zamanlarda yaptığım bir hobiydi. Ama şimdi tamamen kendime, aileme bir ekonomide bulunmak için sizinle yola çıktığım bu yolda devam ettiriyorum.
Ne güzel. Böyle, böyle şeyler gelince çok mutlu oluyoruz.
Tel kırma yanında
Yani her türlü değerlendirilsin bilgiler, ekonomik olarak, kendiniz olarak.
mutlaka hocam.
Yani biz çok mutlu oluyoruz böyle şeyler duyduğuma.
Evde boş vakit geçirmeyi sevmediğim için hani daha başka neler öğrenebilirim diye. Çünkü öğrenmenin yaşı yok. Her zaman herkesten her şeyi öğrenebiliriz.
Evet.
Bunun yanı sıra Bartın tel kırmayı tabii ki hiç vazgeçemediklerimden. Dantel Angiliz, e, kesme yapıştırma Angiliz sisteminde devam ediyorum. Salon takımları, oda takımları.
Evet.
Bunun yanı sıra e, örtülerim çok mesela soran oluyor. Nasıl yapıyorsunuz? Hem destek oluyorum, hem yardımcı oluyorum, hem e, nasıl diyeyim size, tekrar sipariş vermek isteyene yardımcı oluyorum.
Çok güzel.
Dediğim gibi aile ekonomimde yardımcı oluyorum.
Çok güzel yapıyorsunuz.
Böyle diğer bayanlara da örnek oluyorsunuz.
Zaten boş geçen günler e, çok,
Şimdi aparatımı aldım. Aparatı bombeli olduğu için işimiz daha geniş işliyoruz. Yanından pay, paya dikkat ediyoruz. Alt astarını da koydum. Şöyle ben kuru boyayla kesim yerini belirliyorum. Özlem Hanım Hüdavendigar Sosyal Gelişim Merkezi'nde OSMEK El Sanatları kursiyerimizdi geçen sene. Kendisini tanıdık, çok mutlu olduk.
ben de çok mutlu oldum.
Böyle başarılı, yetenekli kursiyerler görünce bizler de mutlu oluyoruz. Şimdi işaret aldığım yerden astarıyla beraber kaç çocuğunuz vardı? İki çocuğunuz vardı değil mi?
İki, evet.
Size yardımcı oluyorlar mı evde?
Evet, çok yardımcı oluyorlar.
Yetenekli midir kızın da?
Resim üzerinde daha yetenekleri var hocam ikisinin de. Tabii ki anneler her zaman projeleri yapanlardır. <laughs>
Maalesef öncü oluyoruz evlatlarımıza.
Tabii.
Bizleri örnek alıyorlar.
Ön teker nereye gidiyorsa arka teker de oraya gidiyor hocam.
Şimdi Özlem Hanım yan yana tel kırmayı yan yana yaparken onu gösterelim arkadaşlara.
Evet, e, bu tasarımından dolayı bu, bu şekilde hocam.
Kaç kaç kare atlıyoruz, ne yapıyoruz? Heh, onu anlatalım.
Yarısından bir önceki yaptığımız tel kırmanın diğer yarısında hemen yanından batıyoruz. Kaydırmalı şekilde yapıyoruz bu işlemi. Normalde Bartın tel kırmayı yaparken bir boşluk bırakarak ve sıra takibi yapmamız gerekiyor. Ama bu işlemde şimdi onu yapmıyoruz.
Evet, iç aparatını yerleştirdim. Kumaşıma tel alıp büzdüm. Arkayı sağlamlayacağım. İşimizin düzgün durmasına, orta işaretlerine dikkat edelim. Aparatla iş orta denk gelsin.
İyicene büzüyoruz şöyle. Daha başka neler yaparsınız Özlem Hanım?
Hocam e,
Ne zamandır görmüyorum Özlem Hanım'ı da böylelikle <laughs> programımıza geldi.
genelde biliyorsunuz yoğunum.
<laughs> Evet.
Çünkü e, ciddi anlamda işimi doğru yapanlardanım. Ve tercih ediliyorum yani.
Ne kadar güzel.
Yardımcı olmam gereken yerde yardımcı oluyorum.
Eşiniz ne diyor peki bu duruma?
O gayet memnun.
Memnun mu? Evet, bitirdim. Şimdi kolyemize şu şekil olacak. Kolyemizi bunu şöyle yapıştıracağım. Dikkat edin işimize denk gelmesin. Sadece orta kısmına damlatıyoruz. Etrafına kesinlikle damlatmıyoruz. Şöyle orta kısmına ve şunu aparatı iyicene bastırıyoruz. Sıcak soğuyana kadar elimizde tutuyoruz bunu. Evet, kolyemiz oldu. Şimdi bu kolyenin bilekliğini de yapıyorum. Özlem Hanım da yüzüğünü yetiştirecek herhalde.
Evet, ben bitirmek üzereyim.
Evet, kolyemiz oldu. Aynı işlemi yine diğer üründe astarla üst üste koyuyoruz. Bilekliğimiz, bilekliğimizin iç aparatı. Bu iç aparatı kalıbını çıkarıp aynı kolyede olduğu işlemleri tekrar tekrarlayacağım.
Ama hocam yuvarlak olabilir, kare olabilir. Onun formatında işlenmelidir. Çünkü zorlanabilirler yapmak isteyenler.
Şey mi diyorsunuz, aparatı mı diyorsunuz?
Aparatımız nasılsa işimizi de ona göre yapmamız gerekiyor.
Evet. Kare işleyecekler o zaman.
Evet.
Dikdörtgenlere dikdörtgen işleyecekler. Kareli tül kullanırlarsa o kare şekil olarak daha uyar.
Daha pratik oluyor.
Başka ne teknikler yapıyorsunuz evde Özlem Hanım? Neler yapıyorsunuz? Anglez yapıyorsunuz.
Kaneviçe nakış aplike yapıyorum.
Kaneviçe yapıyorsunuz.
Ee, nakış yapıyorum. Makinede, hazır makine nakışında. Özel Amerikan servis takımları yapıyorum.
Evet.
Bunun yanı sıra kesme yapıştırma tekniğiyle Angeles takımları yapıyorum, oda takımları.
Evet.
Şimdilik programı bunlarla ibaret.
Siz de benim gibi hiç boş durmuyorsunuz.
Maalesef boş durmayı sevmiyorum hocam.
Arada kitap okuyorum.
Tabii kitap okuma saatimiz var, film izleme saatimiz var çocuklarla birlikte.
Evet, hazırladım. Bunu da yine büzgüme alacağım. Aparatımı içine oturtacağım. Naylon ip tercih ediyoruz çünkü çektiğimiz için sağlam olması gerekiyor. Sağlam ip tercih edin. Telimizi alıyoruz. Evet, aparatımızı içine oturtup şöyle büzüyoruz. Bakıyoruz, işlerimiz yamuk olmasın. Ortalar düzgün, yanlar düzgün. Aparatımızı koyduk, oturttuk. Şöyle etrafından bir kere daha tutturup karşılıklı atmalarımızı yapıp sağlamlayıp bunu da yapıştırıyoruz. Aparatımızı hazırladım, sağlamladım.
Bir de kalıcı işler bırakıyorsunuz diğer nesillere. Diğer nesillere aktarmak da önemli.
Sağlamlıyoruz. Kesip yapıştırıyoruz. Yine dediğim gibi orta kısmına silikonumuzu sıkalım. Aparatımızı koyalım ve bastıralım. Soğuyana kadar elimizle bastırarak tutuyoruz. Bakabilir miyim?
İstenirse bitti.
Sizin nasıl oldu?
Son üç tane yapıyorum.
Tamam.
İstenirse ters yüzeyi de kullanılabilir hocam. Her iki yönde de çalışılabiliyor.
İki türlü montalayabilirler. İki türlü montalayabilirler. Tel kırmada makas sadece iğneye takarken kullanılıyor, işlerken makas kullanılmıyor. Sakın makasla kesmeyin. Eğer makasla keserseniz bu tel kırmalar yavaş yavaş sökülür. Biz hem vurarak kırdığımız için sağlamlamış oluyoruz teli.
Tabii tülü kesme ihtimali çok büyük. Bu bitmiş işlenen tel kırmanın üzerinden hafif böyle isterseniz verin hocam, şeyde geçivereyim tel kırma.
Evet. Şimdi isterseniz diğer bölümde de gösterelim. Bugünlük bu kadar olsun.
Peki.
Ee, kolyelerimizi yaptık, bilekliğimizi yaptık. Onu bir dahaki bölümde isterseniz bitmişini gösterelim.
Peki. Tamam hocam.
Tamam mı? Siz de bunu tutun isterseniz.
Bugün Bartın işi tel kırma gösterdik. Petek tülde gösterdik. Kare tülde gösterdik. Kolye montalamayı gösterdik. Özlem Hanım, çok teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Ben çok teşekkür ederim hocam.
Bir OSMEK'le Hobi Saati programının sonuna geldik. Ee, bizleri seyrettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Ee, bir dahaki bölümde tel kırma tepsi montalayacağız. Hepinize sevgiler, selamlar. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Özlem Hanım, programımıza katıldığınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Bilgilerinizden faydalandık. Başkanımız size hediye gönderdi.
Çok teşekkür ederim.
Kabul edin lütfen.
Tüm bayanların Kadınlar Günü'nü kutlarım buradan.
Şah.
Ben çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Yine bekleriz.
İnşallah.
Çok mutlu olduk.
İnşallah hocam.
Teşekkürler.